Bugün am is are verb 3 kalıbıyla oluşturulan geniş zamanda edilgen cümle kalıplarını tarif üzerinde birlikte inceleyeceğiz. Ne yapacağız? Menemen yapacağız. Yaparken basamaklar kullanacağız. First, second, third, then, later, next, after, after that, lastly, at the end olarak. First, all tomatoes and peppers are washed clearly. Öncelikle domateslerimizi ve biberlerimizi temiz bir şekilde yıkıyoruz. Second, all tomatoes are peeled off. İkinci olarak domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Üçüncü olarak all tomatoes are sliced. Domateslerimizi dilimliyoruz. Or all tomatoes are chopped ya da küp küp doğruyoruz ve biberlerimizi de doğruyoruz. Then all peppers and tomatoes are mixed. Ardından domates ve biberlerimizi karıştırıyoruz ve menemenimizi kaynamaya bırakıyoruz. Menemen is boiled. Later some salt is added into menemen. Ardından biraz tuz ekliyoruz menemenimize. After boiling, menemen is canned. Kaynamanın ardından menemenimizi kavanozlara koyuyoruz. Kavanozlarımızı baş aşağı çeviriyoruz. All bottles are turned up down. Lastly, some eggs are added to menemen. Son olarak menemenimize yumurta kırıyoruz. Ardından at the end it is ready to be served. Servis edilmeye hazır. Menemenimizin keyfini çıkarabilirsiniz. Yormayın. Follow us and follow Flipped Classroom.